Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Öyle hayvanlara baktım bugün. Yoruldum. Şöyle bir çıtır video çekeyim dedim. Geçen videomda damızlık horozumla tohumu tanıtmıştım. Zamanı gelince bunlardan yavru alacağım diye bir araya attım. Ee, silme bir tohumdu bu. Bunun erkek kardeşi tek taş Servet Sivrikaya'da zaten halen orada mevcut. Ee, çok güzellik yarışları aldı. Tek mahmuzlu ama çok mükemmel e, yarışlar kazandı. Bu tavuğun erkek kardeşi. E, bu Azeri Kubar. E, ben de bir tane meşhur bir horozum vardı. Güzel. Gerçekten güzel bir horozum vardı. Şimdi ismini söylesem herkes hatırlayacak. Biraz sonra videonun içinde söyleyeceğim onu. İşte o tavuktan e, beraber o horozun aynı kanından Azeri kan var bunda. Bakalım yani Azerilik de var. Yani şimdi bu hayvan e, gerçekten benim iyi bir horozumdan oraya atmıştım. Tavuk da tüydeydi, yumurtlamaz diye hiç önemsemedim. Hayvan orada yumurtladı. Yumurtlamış daha Türkçesi. Ben yemini suyunu atıyorum otelin içinde. Civcivleri de çıkarttı. Bunlar kaçak çıkan civcivler. Şöyle şu kadar büyüdüler bir. Hep beraber bir görelim bakalım. Evet. Öyle yani video çekmek için değil, öyle bir şey yapmıştım. Ee, civcivler ilk defa böyle dışarıya çıkıyorlar. Şöyle ekmek atıyorum onlara. Görsünler, yani dışarıya çıksınlar diye. Dışarı çıkmıyorlar, bilmiyorlar. Ondan dolayı anneleri de çıkmıyor. Civcivler de dışarıya çıkmıyor. Gelin bakayım. Ekmeği alan içeriye kaçıyor keratalar. Evet. Taşibiktir tohumu. Yavrular da taşibik oldu. Hepsi değil tabii. İki tane mi üç tane mi ne var içlerinde. Güzel yavrular. Hadi yerinize gidin. Yerlerini bile bilmiyor kerata bunlar ya. Şöyle bir tutayım bakayım yavrumuzu. Evet, şöyle yakından yakından bir bakalım. Evet. İbi mibi. Güzel bir yavru olacak. Dur oğlum. Şöyle bir koyalım bakalım. Anneleri de çıktı. Şöyle ileriye gidin bakayım. Hadi. Hadi. Hayır, hayır, öteye. Öteye, öteye, öteye yerinize.
Ya yerini bile bilmiyor kerata. Bakayım. Ee, bu da taş ibik. Onun da güzel bir ibiği var. Bir bakalım. Şöyle yakından. Evet. Şekli şemali de güzel olacak. Hiç elimize almıyoruz. Evet. Burayı kapatalım. Evet, madem çektik, çıtır bir video yapalım bari. Bakalım. Bunlar karışık güvercin yemi atıyorum. Dışarıyı bilmiyorlar. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor diyor, videoyu kesmiştik. Şimdi dedik ya, madem videoyu çektik bir çıtır video yapalım dedim. Akşam canım sıkıldı. Öyle mart yavrularından bir uçurayım, elini ayağını göreyim dedik hayvanlarımız artık. Yani güzellik yarışmalarına girerler mi girmezler mi, gel bakalım. Fizikleri, şekilleri, elleri, sistemleri nasıl diye. Gel oğlum gel. Şöyle e, onu da göstereyim size. Böyle iki üç dakika uçurduğumuz. Yavaş oğlum, yavaş yavaş yavaş. iki üç dakika şöyle elini ayağını göreyim diye uçurduğum bir yavru. Evet. Gel bakalım. Hayvanlarımızın iyi olduğunu biliyorduk da. Yani e, tabii değeri atlattıktan sonra, uçurduktan sonra belli oluyor. Bir arkadaşımız istemişti bunu, kardeşini. Bir fiyat söylemiştim. Gel oğlum. Ama ben ona dedim <laughs> iki ay sonra daha farklanacak diye. O da inanmamıştı. Tabii daha uçurmadığımız için o fiyatı söylemiştik. Şimdi ona söylediğim fiyatın iki katına çıktı. İnşallah güzellik yarışlarında çok güzel seçilecek bu yavrumuz. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet. Şimdi böyle duruşta ufak gibi duruyor ama yarışlarda fiziği şekli büyüyor keratanın. Hani benim oğlum bakayım. Gel, gel. Artık erkekleşti. Evet. Yavrumuz güzel olacak inşallah. Bahtı da açık olursa. Evet.
Şimdi şu kapıyı örteyim mi? Çıkmasın. Tabii daha ileride burada da göreceğimiz yavru var. Daha bunları görmedik. Burası karanlık oldu. Neyse. Burası karanlık. Şurada. Gel oğlum. Gel. Hayır, hayır, hayır. Gel oğlum. Gel oğlum. Hani benim oğlum. Gel bakayım. Bundan sonra ele avuca gelecekler. Bu da buradan ona hırslanıyor. Şunun da fiziğine şuradan baka, bakalım görebileceğiz mi? Evet. Hava bugün dışarısı bozuk, yağışlı. Ondan dolayı içerileri karanlık, iyi gözükmüyor. Şunu elimize alırsak e, onun şeklini, şemalini de görürüz. Gel bakayım oğlum. Gel bakalım oğlum. İyi, bu bayağı ele alıştı. Evet, öbür yavrumuz da çıktı. Maşallah oğluma. Bu da güzel bir yavru olacak nasip olursa. Bunu daha uçurup görmedik elin ayağını. Ama yani çok büyük vuracak tahmin ediyorum. Hadi yerine gir bakayım. Hadi, hadi oğlum, hadi. Aferin. Aferin. Bunun suyu da kirlenmiş iyice. Suyunu değiştirmemiz lazım. Evet. Şunu da şuraya koysak mı acaba? Hadi koyalım bakalım. Gel, gel, gel oğlum. Gel oğlum, gel, gel, gel. Dur, dur, dur. Ha sen şuraya gir. Aferin. Bir de şu yavruyu gösterelim. Bu videoyu keselim. Fazlaya gerek yok. Bu çıtır video zaten. Bunlar her zaman gördüğünüz, bahçede gördüğünüz hayvanlar. Sürüde gezenler artık erkekleşmeye başladılar tabii. Maşallah maşallah. Bunlar daha horoz olmadı. Yani erkekleşmedi. Daha güzellik yarışına, antrenmanlara bile girmezler. Sadece tavuğu görünce orada biraz herifleşiyor. Ama daha horozlarla işi olmaz yani. Bak iki tarafta da horoz var. Onları görünce hemen tırsıyor. Hafiften onlar kapalı olduğunu hissettiği için sözde erkekleşmeye çalışıyor.
Evet bakalım. Evet bakalım, gel gel gel. Maşallah oğlum, şekli şemali güzel bu. Çok şu an kilosuz. Ee, iki üç yüz elli, iki dört yüz yemli geliyor. Yani bunları kendim zaten e, güzellik yarışlarına sokacağım nasip olursa. Bakalım ne yaparlar, ne ederler. Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum. Hadi yerine. Hadi yerine. Hayır, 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 hayır. Yerine, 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 yerine. Bunlar ele pek alışık değiller. Hadi bakalım. Aferin, aferin. Evet. Evet. Şu Arap yavrumuzu da bir koy verelim. Gel bakalım. Onu da bir gösterelim madem görmüşken, göstermişken. Çık bakalım. Çık. Yabani bunları biraz. Evet. Daha erkekleşecekler bunlar. Horozları görünce daha horoz değil görüyorsunuz arkadaşlar. Ama boyu fiziği on numara. Güzel bir yavrumuz olacak bu da nasip olursa. Hadi bakalım gel. Hayır, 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 hayır. Aferin. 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 Evet bu da bak. Sus eşek. Bu da tavuk mu horoz mu? Gel gel gel. Dediğimiz sus sus. Eşek seni. Ne kadar cırladım be. Sus. Sus, videoya alırım seni bak. Bak tanıtırım seni herkese, sus. Sus dedi. Kime diyorum? <laughs> Şundaki paçalara bak maşallah. Maşallah. Yavru ispençlerimin babası bu. Bu tavuk başka yerden geldi. Konya'ya gidecek nasip olursa. Evet, bu da geçen videoda arkadaşlarla toplanıp tavuk mu horoz mu dediğimiz e, hayvan. Maalesef tavuk. Yani ben onun e, tavuk olduğunu biliyordum. Arkadaşlara da bakayım anlayacaklar mı diye biraz şey yaptım. Çoğu horoz dedi. Ama şekli şemali maşallah yavruma e, güzel bir tavuk. Nasip olursa bunu yumurtlatacağız, yavru alacağız. Çok beğendiğim güzel şekilli bir yavrum var. O da dışarıda şu an bahçede. Neyse onu da gösteririm. Onun e, kardeşi bu. Yani horozunu da göstereceğim az sonra size. Onun kardeşi.
Bunu da yerine koyalım artık. Gel bakalım. Evet, hayvanımızı yerine koyduk. Şimdi gidelim. Söz verdiğimiz gibi o pilicin erkek kardeşini de size göstereyim. Ha, şu civcivleri önce bir kapatalım. Hadi girin bakayım yerinize. Hayır. Bak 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 bak. Hadi yerinize. Hadi bakalım. Ha. Burayı da kapattık civcivlerimizi. Bugün yağmur yağıyor. Şöyle isterseniz şu şekil kümeslerimizi bir daha gösterelim. Zaten biliyorsunuz. Şuradan ineyim. O pilicin erkek kardeşini de göstereyim. Yani pilicin niye o kadar fizikli olduğunu görmüş olun. Yani şekil şemal on numara. Evet, bahçemizi zaten tanıyorsunuz. Yağmur yağıyor. Sohbetlerden sonra kalan kolalarımız. Evet, çimenimiz. Şuradan o yavru horozlansın diye işte buraya koymuştuk. Demin gösterdiğim o yavruyla beraber akşam bir uçurdum nasıl oldu diye bir göreyim diye. İşte horoz mu tavuk mu dediğimiz pilicin erkek kardeşi de bu arkadaşlar. Yani o piliç bu horozu. Hani benim oğlum? Gel. Hani bakalım. Burada horozlansın diye bir tavuk atmıştık yanına. Bu tavuk da burada yumurtluyor. Evet. Şimdilik şimdilik bu video yeter. Çıtır video atacağız dedik. Bütün horozcula kardeşlerimize saygı ve selamlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı pazarlar. Sağlıcakla kalın.